Merhaba gençler, bugün size nasıl yani Vodafone'dan internet kazanırsınız kısa süreli. Yani uzun süreli gitmiyor. Hiç bir dakikam, internetim, hiçbir şeyim yok. Onu göstereceğim. Neyse. 7000'e geliyoruz. Bir özet yazıyoruz. Görün. Hiç internetim yok. Hiç hiç internetim yok. Bir geri dönsünler. Bak. Dakikam varmış. SMS'im varmış. Bak şimdi. Hiç internetim yok. Yani bakiyem TL falan da yok. Giriyoruz Vodafone yanımda ya. Bakın işte burada da görün yani. Bak şimdi Vodafone'un bug'ı. 1 saniye 2 saniye sürüyor. Kısa bilgiler almak için. Instagram'da internetsiz DM falan okumak için böyle. Bak TL bakiyem yok. İnternetim yok. Bak şimdi. Avantajlara giriyoruz kanka. Fırsatlar dünyasına giriyorsun. Bak buradaki resimler yüklenmiyor değil mi? Yok bunlar. Bunlardan gelen veriyi telefonunda başka bir yere yönlendirip istediğiniz yere kısa süreliğine girebilirsiniz. Bak şimdi. Burada biraz gezin. Bir kere çarka gir. Tamam mı? Sürekli olmaz. Günde bir iki kez yapabilirsiniz. 2 saatte bir falan ya da. Bir böyle gir çık. Bak birinci resim yüklendi. Bunlar yüklendi. Yükleniyor değil mi? Çık abi. Gel Google'a. Yaz buraya. Salla bir tane. Bak girdi, internetim yoktu. Bak bildirim falan gelmeye başladı. Tabii kısa süreli. <laughs> Bitti yani. Bu. Girmez. Bunlar yüklendiyse daha fazla vermiyor zaten. Aynen, her şeye yüklenmiş. Bunu bir iki kez yapabilirsiniz. Gelmiş bakın. Bakın hemen yazıyor zaten Vodafone. Mesaj atmış. Diyor ki internetin yokken diyor yapamazsın diyor. <laughs> Kısacası böyle. Gördüğünüz gibi bizim kanalda çıktı. Hadi bakalım. <laughs> Bu da böyle gençler. Destek olmayı unutmayın.